Herkese merhaba. Şu an kanlıca mantarı topluyoruz. Daha önceden gelmiştik buraya. Kimse gelmemiş gibiydi ama şu an bir hafta sonrasında baktığımda gelinmiş, eşelenmiş gibi. Bazı bölgelere de baktık ama oralarda hiç yok gibi bir şey. Şu an öyle tek tük çıkıyor. Şu an 11. ayın, bugün herhalde 11'i. Şöyle şu kadar bir mantar topladık. Bir yarım saat falan oluyor. Çünkü buralar bayağı bir vatandaşlar bayağı bir bakmış. Yani güzel bir eşelenme olmuş. Toprak havalanmış diyelim yani. Herkes nasibini alır tabii ki. Biz de nasibimizde ne varsa onun için geldik. Bakıyoruz. Şu an Çatalca'dayız. Bu şekilde araya araya bulacağız bir şekilde. Evet, şurada şöyle güzel mantarlar var. Bunları da tabii ki gördük, gözümüzden kaçmadı. Bir abi var diyor. Kimse görmeden diyordu. Aynen o şekilde kimse görmeden toplayalım mantarları. Taze taze. Yanımda bıçak yok tabii ki. Mecbur bu şekilde topluyoruz. Daha var, ufak da var. Ufakları ellemiyoruz tabii ki. Şu an hava da karanlık, çok fazla da net bir şey belli olmuyor. Ufaktan da güzel bir yağmur var. Şu şekilde takalım torbamızı. Yola devam edelim. Çok denk geldi. Bazı mantarların hep üzerlerine basılmış. Kimine sanki tekme atmışlar. Yani çözemedim. Tuhaf bir durum.
Aynı şekilde devam ediyoruz. Burada da şöyle saklanmış güzel mantarlar var. Bunlar sırf kan deposu. Sırf kan. Yani bunu şöyle kırdığımızda içini göreceksiniz. Kıpkırmızıdır. Çok tatlı. Çok güzel bir mantar. Şuralarda da vardı. Evet, bir tane de burada var. Şu şekilde. Çok güzel bir mantar. Ellerim kıpkırmızı oldu şimdiden. Daha yeni yeni çıkıyor bu kısımda. Bakmak lazım tabii ki. Hava da kararıyor. Bize bugünlük yeter bu kadar. Herkese iyi günler. Takipte kalın diyelim, ne diyelim. İyi günler. Bir tane de burada.